Kartal Belediyesi kanserli çocuklarla ilgili farkındalığa dikkat çekmek amacıyla 15 Şubat Dünya Çocukluk Çağı Kanser Farkındalık Günü kapsamında bir dizi etkinlik düzenledi. Çocukluk çağındaki kanserin farkındalığını arttırmak ve erken teşhisin önemine dikkat çekmek amacıyla düzenlenen etkinlikte Kartal Belediye Başkanı Gökhan Yüksel, Atalar Merkez Kreşi'ni ziyaret etti.
Çocuk yaşta kanser hastalığıyla mücadele günü aslında. Küçük kardeşlerimle beraber sarı kıyafetlerimizi giydik, sarı kurdelerimizi taktık. Erken yaşta teşhisin önemini anlatmaya çalışıyoruz. Farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. Yılda en az 3500-4000 civarında çocuk yaşta kanser hastalığına yakalanan çocuklarımız var. Bunlarla ilgili erken teşhisin önemi çok kıymetli. O zaman mücadele etmek daha kolay.
Kartal Meydanı'nda gerçekleşen Kartal Belediyesi ve Anadolu Yakası Lions Kulüpleri Federasyonu işbirliğiyle düzenlenen farkındalık etkinliği renkli görüntülere sahne oldu.
İlgili erken teşhisin önemi çok kıymetli.
Günün sonunda sarı renk bir dilek balonu uçurularak etkinlik sona erdi.
O zaman mücadele etmek daha kolay. Bu mücadelenin önemini biliyoruz ve inanıyoruz. Kanserle mücadele için çocuk yaşta bu mücadeleyi başlatmak istiyoruz ve 15 Şubat'taki farkındalığa biz de katılıyoruz.